Dedin sevmedik mi? Aşka boyun eğmedik mi? Bütün kötü huyları.
Evet Enes abi, ne inceliyoruz bugün?
Bugün R X beş yüz doksanın Sapphire Pulse modelini inceleyeceğiz. sekiz gigabayt, iki yüz elli altı bit. Yani oyun, yayın, render performansıyla öne çıkan bir kart.
<laughs> Abartma. <laughs> Evet, o yaptığı şey. Acım YouTube'a gir. Ya aç bakayım.
Kardeşim açalım kartı, gösterelim istersen arkadaşlar.
Kartı görek abi. Aç. Aç bakayım hadi. Kutuyu aç. Kutu açalım bak. Kesinlikle önceden açmadık.
Tabii ki yani
E, sıfır kart abi, yeni aldık.
denemek için yani bir kere taktım sistem, o da denemek için.
Bakıyoruz. Bok da çıkabilir. Güvenmiyorum yani.
Kardeşim peçete hesabımız çıkıyor bakın. Faturası falan.
Aa. Fatura garantim bu.
Yani tabii ki. Şöyle aldığımız zaman
Abi bu safir parlıyor mu abi? Işıklı mı bu?
bu ışıksız modeli.
Paran mı yetmedi abi ışıklanmaya?
Yok, Nitrolar ışıklı.
Hmm.
Bunda sekiz bin güç desteği var. Diğerlerinde on altı bin.
Ne işe yarıyor abi?
Hani sekiz bin gösteri yapıyor on altı binin yaptığını. Görüyorsun.
Bir farkı yok diyorsun.
Yani hiçbir farkı yok.
Bir önden göster bakayım abi. Niye çift fanı var abi? Niye üç değil? üçe de mi paran yetmedi?
Ee, paramız yetmedi kardeşim. Çok fazla istiyorlar ona. Şöyle koyalım.
Tabii Türkiye'de yaşadığımız için piyasa değeri ne abi bunun?
Ee, ya piyasa değeri bin sekiz yüz bin dokuz yüz T L ikinci el. Sıfırda iki bin üç yüz T L.
Vay be. <laughs> Dolar fiyatı nedir? Peki ondan da bahsedelim.
Ee, dolar fiyatı bir yüz dolar falan civarı var.
yüz dolar var mı?
yüz otuz dolar falan.
Hmm. Oo. <laughs> Ama işte yani dönüyor abi. Oyun testi zaten kanalda atarız artık.
Yani
G T A beş var zaten. Ne kadar piksel piksel çeksek.
<laughs> R D R iki atacağım ben. Bugün akşam atarım onu da.
Çekebileceğim mi Red Dead iki?
Çekerim tabii ki.
Şimdi ne işe yarıyor abi bu? Kaç F P S veriyor? Bahset bakayım biraz.
Yani R D R iki, e, tabii ki yani R D R ikide bir yüksek ayarda yani
Koydum buraya. altmış alıyor en son.
yok elli beş, elli, elli beş, altmışa da çıkıyor da hani genel olarak elli elli beş diyelim. Orta ayarda zaten yükseliyor işte. O şekilde. Isı dersen yetmiş sekiz dereceye yükselmiyor.
Hmm.
Maksimum.
Nvidia'da hangisine denk geliyor?
G T X bin altı yüz altmış ve bin altı yüz elli arasına denk geliyor.
Evet Enes'cim.
Evet.
F P S'ten devam ediyoruz.
Edelim. F P S olarak yani şu anda güncel oyunların hepsini çok rahatlıkla akıcı bir şekilde oynatıyor.
G T A beşten gel. G T A beş, G T A beş önemli. G T A beş kırmızı çizgi.
Tabii ki G T A beşten en yüksek ayarda yüz yirmi yüz otuz F P S alır.
Akıcı ya.
Yani tabii ki akıcı.
<laughs> Tabii yüz kırk dört hertz monitörümüz yoksa ne işe yarıyor?
Yani yetmiş iki F P S'te oynarsınız rahatlıkla düşmeden.
Aynen, bütçesi var zaten. yetmiş iki F P S sabit.
Evet.
Fazlasını çekemedi Enes abimiz.
Tabii ki şeyimiz yetmedi yani monitörümüz.
<laughs> Paramız yoktu.
Yani Şu anda alınabilecek en güzel ekran kartlarından birisi bu.
Fiyatından devam eden Enes'cim hadi.
Ya fiyatı bin sekiz yüz bin dokuz yüz o bantta. Yani ideal.
Evet, G T X, R T X miydi onlar? bin altı yüz elli beş.
Yani G T X bin altı yüz elli beş olarak da geçebilir yani.
<laughs> Tam arası böyle.
bin altı yüze tam arası.
Peki satıyor musun bunu? Kaç satıyorsun?
Yani bin sekiz yüze bırakırız.
<laughs> Allah olursa <laughs> artık altta linki bulur.
Tabii ki yani açıklamada linkimiz olacak.
Sıfırı ne kadardı bunun ilk çıktığında?
İlk çıktığında iki bin T L bandında çıktı. iki bin, iki bin yüz.
iki bin. Vay ulan. Ne zaman çıktı peki? bir iki yıl falan oldu herhalde.
Yani bir iki yıl falan oldu. Yeni güncel bir kart.
Şimdi biz bunları alıyoruz arkadaşlar. Böyle al sat video çekiyoruz. Arada bir bakarız artık, oyun oynarız <laughs> ne gelirse.
Yani.
Bugün normalde ekran kartı alacaktık. Çocuktan ayırttırmıştık. İpne satmış. <laughs> Gidemedik. <laughs> Biz de dedik bari boş durmasın, bunu çekelim. İnceliyoruz işte yani.
Yani.
Bakıyoruz böyle. Daha ekran kartı var elimizde. Kasa var böyle. Al, al sat yapıyoruz. Oyun testi falan oluyor. Ekran görüntüsü şeklinde atıyoruz ama Allah affetsin o kadar oluyor.
Yani.
<laughs> Fakirlik diz boyu. <laughs> R X beş yüz doksan var. Ryzen beş iki bin altı yüz var bunun işlemcisi. RAM on altı tek D D R kaç mı?
on altı, dört, üç, üç bin megahertz.
üç bin megahertz miydi RAM? Başka ne var kasada?
Ee, yani
GameTech kasa var. sekiz on fanlı. <laughs> El yapımı.
e, sonrasında anakart var. B dört, Asus Prime B dört yüz elli M K.
Hmm. Kaça topladın? Bütün seti onu da söyle bakayım. Beraber topladık ama sorayım.
Yani beş bin civarına geldi.
Aynen öyle.
Evet.
Ama çok ucuz topladık onu bak. Şimdi beş bine ikinci elini alamıyoruz onun.
Yani alamazsın.
Malum. <laughs> Dolar.
Dolar yine yükselişte.
Daha düştüğünü görmedim ben. Boş koltukta düştü biraz.
Bir ara düşmüştü ama
<laughs> Ufak bir ara böyle minicik. Neyse konudan sapmayalım. R X beş yüz doksan inceliyoruz. Oynatır Ercacı ama gerek var mı buna? Asıl soru bu. Şimdi adam geliyor LoL oynuyor abi. Benden farksız adam sadece LoL oynuyor. <laughs> Silk Road oynuyor, R X beş yüz doksan alıyor.
yani gerek yok.
Gerek yok.
Hatta büyük oyunlar içinde, nasıl büyük derken G T A beş olur, R D R için beş yüz seksen yeterlidir.
Yine gerek yok hani. beş yüz yetmiş bile yeter bence.
beş yüz yetmiş de yeterli. Hani beş yüz seksen ile bunun arasında bir beş F P S fark var. Onun için bu fiyat verilmez.
Aynen öyle. Ha şimdi ülkeyi düşününce böyle.
Yani
Şimdi yani asgari ücret ne kadar? iki üç yüz değil mi?
iki üç yüz.
Gidip babanızın parasını alıp baba bana bunu al, baba G T X al, baba R T X al diye dilenmeyin.
Yani
Gidin bin otuz alın anasını satayım. G T yedi yüz otuz alın. Hepsini yapıyoruz zaten yani hemen hemen.
bin otuz ideal.
Aynen öyle. bin otuz şu an bende de vardı.
bin otuz şu anda
Kaç aldım? Ben ikinci elini beş yüz aldım.
Sıfırı ne kadardı?
Sıfırı ben aldığımda yedi yüz yetmiş falandı.
Şu an.
Şu an sekiz yüz elli falan M S I Aero diye geçiyor.
Evet, tek fanlı.
Aynen öyle. Oynatmadı oyun yoktu yani. P U B G'ye giriyor. R D R ikide oynatıyor yirmi beş otuz F P S hani.
Yani
Zor şartlarda da olsa.
yani ısınmak şey de yok tek fanlı ama
Yani tutup da böyle küçük oyunlar oynayıp C S G O falan oynuyorsanız zaten zorlamayın. Gerek yok. Ne diyelim başka? R X beş yüz doksan. Bana göre gereksiz. Enes almış, kullanıyor, mutlu.
yani mutluyum, aldım.
<laughs> Satar birkaç güne zaten.
Evet.
Onun da videosu gelir inşallah.
İnşallah.
Bu kadar da yani.
Bence yeterli bir video yani.
Ee, daha uzun olmasın.
Bence. Yani.
Neyse hadi bakayım. Hatamız olduysa Allah affetsin. Herkes Allah'a emanet.
Görüşürüz.